Orada güzel şeyler çıkartırız.
otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları Bursa'da coşkuyla yapıldı. otuz Ağustos Zafer Bayramı için bu yıl ikincisi düzenlenen uçurtma şenliğinde Yunuseli Havalimanı'nda yüzlerce uçurtma zafer coşkusunu gökyüzüne yansıttı. Yüzlerce uçurtmanın gökyüzüyle buluştuğu şenlikte palyaço gösterileri, şişme oyun alanları ve yüz boyama gibi birbirinden renkli etkinliklerle çocuklar doyasıya eğlendi. Uçurtma sanatçısı Zahit Munga'nın da hazırladığı Atatürk uçurtması gökyüzünde yerini aldı.
Uçurtma uçurmayı öğrendim. Daha sonra e, böyle bir şey yapmayı bilmiyordum. Mesela bunu böyle atınca fırlıyormuş. Onu öğrendim. Çok güzel. Ben Zafer Bayramı'na geldiğim için çok mutluyum. Ben de bunu buraya çok sevmişim. Çok sevdim. Burada şişme balığı, uçurtmalar çok iyi.
Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş da uçurtma şenliğinde Bursalılarla buluştu. Çocukların eğlencesine ortak oldu.
Uçurtmalar dağıttık. Atölye çalışmaları yaptık. Ve e, tabii Tayyare Kültür Merkezi'nde yapılan atölye çalışmalarına katılan çocuklarımız uçurtma ustası Zahit Mungan ve ekibinin yardımıyla birbirinden farklı uçurtmalar yaptı. Ailelerimize çok teşekkür ediyorum. Bu güzel günde, bu tatil gününde yavrularımızı e, uçurtmayla buluşturdular. otuz Ağustos coşkusunu bir farklı açıdan yaşamalarına vesile oldular. Ki çocuklarımız da çok ciddi mutlular gördüğüm kadarıyla. İstikbal göklerdedir inancıyla mücadele eden ve bu ülkeyi bize miras bırakan atalarımızın şanlı zaferi kırmızı beyaz uçurtmaların gökyüzünü kaplayacağı zafer uçuşuyla kutlanacak. İşte e, onlarca yüzlerce Türk bayraklı uçurtmamızı da göklerde görüyoruz.
Bursa Büyükşehir Belediyesi aynı zamanda zafer coşkusunu ikinci Bursa Uluslararası Bandolar Festivali ile kutladı.
Sen bana tatlı yılansın, Gagauz Balkan türküleri.
Dört farklı ülkeden bandoların katıldığı Uluslararası Bandolar Festivali Hüdavendigar Kent Parkı'nda sahne aldı. Gagavuzya, Kazakistan, Azerbaycan ve Moldova'dan gelen bandolar Bursalılara doyasıya müzik coşkusu yaşattı. Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılı dolayısıyla otuz Ağustos akşamında konserlerle zafer coşkusu bir kez daha yaşandı. Kestel Belediyesi'nin Kestel İlçe Stadı'nda düzenlediği etkinliklere Türk rock grubu Yüksek Sadakat katıldı. Grubun sahne almasıyla birlikte Kestelliler doyasıya müzik keyfi yaşadı.
Kuşlar geçer üstümüzden, kanatları Ellerinden. Siz de Bursa.
Yıldırım Belediyesi de Ahmet Taner Kışlalı Meydanı'nda sahnede etkinlikleri hayata geçirdi. Etkinlikte T R T sanatçısı Elif Buse Doğan sahne aldı. Türk Halk Müziği üstadlarının seslendirdikleri türküleri Bursalılar için yorumladı.
Değerli Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz'a çok teşekkür ediyorum ve kocaman bir alkış istiyorum sizlerden.
Mudanya Belediyesi'nin mütareke binası önünde kurdukları sahnede sesiyle, yorumuyla herkesin beğenisini toplayan ünlü sanatçı Leman Sam, Zafer Bayramı'nda Bursalı dinleyicilerle buluştu.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Osman Gazi Belediyesi de otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılını Demirtaş Meydanı'nda düzenlenen etkinlikle kutladı. Osman Gazi Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu'yla Türk Halk Müziği Korosu seslendirdiği eserlerle meydanı dolduran vatandaşlara büyük bir coşku yaşattı.
Aşk dolu o pembe güller demek bir hayaldi.
Mehter takımının gösterisiyle başlayan kutlamalar Osman Gazi Belediyesi folklor ekibinin gösterileriyle devam etti. Osman Gaziler zafer coşkusunu doyasıya yaşadı. Nilüfer Belediyesi ve Nilüfer Kent Konseyi de otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılında Zafer'den Barış'a bisiklet turu düzenledi. otuz Ağustos Zafer Bayramı ve bir Eylül Dünya Barış Günü'nü kapsayan Zafer'den Barış'a bisiklet turuna katılanlar Nilüfer'in cadde ve sokaklarını marşlar eşliğinde pedalladı. on sekiz kilometrelik tura katılanlar Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda Nilüfer Kent Konseyi önünde buluştu. Bisiklet turunun başlangıcını Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem yaptı.